Yıldızeli kazam Sivas'tır ilim. Rüyamı hayra yormasam olmaz. Tat köyünde doğdum, tatlıdır dilim. Taşı gediğine koymasam olmaz. Dördüncü Murat'tan gelmişti emir. Kemenkeş Mustafa atandı amir. Han hamamı çok kez geçirmiş tamir. Yeni han ismini yaymasam olmaz. Camisinde kıldım cuma namazı. Yalvardım Mevla'ya, ettim niyazı. Boğazlayan dere çetin ayazı. Paltoyu sakoyu giymesem olmaz. Bu yıl düzenledik buraya gezi. Yavu'da tanıdık Lezgi Çerkezi. Yıldız Dağı'nda var kayak merkezi. Kızağa binip de kaymasam olmaz. Kızılırmağında bir şirin kolu, kalın da birleşir kesişir yolu. Barajlar süslemiş hem sağ solu. Yıldızırmağı'nı saymasam olmaz. Bazen geçit vermez Çamlı Beldağı. Tokat'ta görmüştüm bostanı bağı. Türüm türüm kokar yaylanın yağı. Yayığa doldurup yaymasam olmaz. Meşhur mu bilmem kaymağı balı. Dağlarında biter bir bodur çalı. Tezgahta dokunur tüllüce halı. Kemkileri kurup da ıymasam olmaz. Çal Dağı'ndan eser boranı yeli. Pir Sultan'ın inler sazının teli. Bedrettin Hafız da bir büyük veli. Ben dolup yoluna uymasam olmaz. Sıcak çermiği var dertlere şifa. Zengin olanımız sürüyor sefa. Günübirlik gittim, çimdim çok defa. Kükürtlüdür suyu, yuymasam olmaz. Sicimoğlu, Öztürk, büyük çınarlar. Taha'yı saymazsam beni kınarlar. Türkü söyler, ağlar akan pınarlar. İnleyen sesini duymasam olmaz. Merttir insanları, hiç gelmez kemlik. Ben de buralıyım, çıkardım kimlik. Baharda toplanır madımak yemlik. Çorba yapacaksam kıymasam olmaz. Ağıllarda kurmuş şeyhim tekkeyi. Ziyaret eylemiş Kabe Mekke'yi. Ziyaüddin'den almış mühür sikkeyi. Benli kurbasını soymasam olmaz. Bağdat'tan getirmiş Hacı Hoca'yı. Furkani yaşadım derdi acıyı. Burada tanıdım Nuri Hoca'yı. Açık sofrasında doymasam olmaz.